Yanıyoruz, yanıyoruz. Ben kime açayım? Ben kime açayım? Yanıyoruz. İmdat! İmdat! Yanıyoruz.
Evleri hızlı bir şekilde tahliye edelim. Evinde yaşlısı hastası olanlar görevlilere bilgi versin.
Değerli vatandaşlarımız, bölgeyi boşaltalım.
Önce şu çaprazda başladı yangın. Önce dumanlar tutmaya başladı. Sonra birden paf etti yani yükseldi tekrar. Ondan sonra diğer tarafta başladı. Hani nasıl oldu? Biz hayvanlarımız vardı. Onları kurtarmaya çalıştık. Üst tarafa aldık. Ama birden bizim evimiz de tutuştu. Çok çaresiz kaldık. İtfaiye bu tarafa geldi. Hani elimiz kolumuz bağlandı. Ne yapacağımızı bilemedik.
Bir anda mı alevlendi?
Bir anda alevlendi. Önce bu taraftan tütmeye başladı. Biz daha küçük bir şey sandık. Sonra birden alev aldı. Ne yapacağımızı şaşırdık. Evim şu anda üst katım komple yandı. Eşyalarım, kıyafetlerim, her şeyim, yatağım, her şeyimiz yandı. Camlar patladı. Şu an her şeyimiz gitti yani. Çok şükür hayvanlarımız kurtuldu. Bize bir şey olmadı. En azından tek tesellimiz o.
Şu an Çamönü'ndeyiz. 12'de geldik biz buraya zaten. Ondan sonra orman evin dibine kadar gelmişti. Zaten köylüler tankerleriyle beraber gelmişti söndürmeye. Onların yardımıyla falan eve ulaşmadan söndürdük. Onun aşağısındaki evler falan yanmıştı. Bir tane sadece ev yandı, o kadar.
Peki tahliye olan yerler var mı?
Tahliye olan yerler var. Hemen arka tarafta zaten itfaiyeler çalışıyor şu anda.
Çok seri bir şekilde başlandı. Ama rüzgarın çok aşırı olmasından dolayı müdahale hani ne kadar yapılsa da ancak bu kadar oldu. Halk da elinden geleni yapıyor. Önemli olan şu seraların yanmaması. O yanarsa çok kötü olur. Müdahale yapıldı. Yapılan budur yani.
Hemen detayları alayım. Tamam.